Bismişah, Allah Allah. Seyyah olup şu alemi gezerken, dest edip cihanı gezen geldi mi? Şu garip başımdan alındık aklım, Aklımı başımda alan geldi mi can? Her ne ister isen açık bazarım. Dost aşkına ben derimi yüzerim. Hayalinde gönlüm eyler gezerim. Dermansız yaramı saran geldi mi? Aşkın küresinde yüreğim pişti. Korkarım araya engel karıştı. Şah-ı Merdan Ali geldi yetişti. Gizli sırrıma eren geldi mi? Naz etme sevdiğim nazın vakti mi? Gönül seyyah eder gezer iklimi. Bir güzel sevmişim alır aklımı. Hemi alıp hemi veren geldi mi can? Kul himmet üstadım aklımı aldı. Serimi onulmaz sevdaya saldı. Dahi birkaç sözüm bekaya kaldı. Dünyada ahirette yaran geldi mi?
Bismişah Allah Allah.